Herkese merhaba sevgili gençler. Milli Eğitim Bakanlığı Nisan ayı örnek sorularını yayınladı biliyorsunuz. Umarım çözmüşsünüzdür. Şimdi çözümlerine bir kez de beraber bakalım. Birinci sorumuza başlıyoruz. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan 1 dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta, ardından 10 dakikalık aralar verilmekte ve her bir ışıklandırma 2'nin tam sayı kuvvetleriyle yapılmaktadır diyor. Buna göre akşam 19'dan ertesi gün sabah 6'ya kadar tabela açık kalmışsa kaç dakika boyunca aydınlıktır demiş. O zaman önce geçen süremizi biz bir bulalım. Bugün akşam 19'dan ertesi gün akşam 6'ya kadar geçen süreyi şöyle bulmamız daha mantıklı. Öncelikle günü bitirelim. 24 saat, 19 saat. Peki çıkardığımızda geçen süremiz bakın 5 saattir. Ertesi gün zaten 6 saat geçtiğinden dolayı toplarsam 11 saat süremiz geçmiş. Dolayısıyla buradan 11 saatte ben 60 ile çarptığımda 660 dakikalık bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 2'nin 0. kuvveti kadar yanmış, 10 dakika ara vermiş. 2'nin 1. kuvveti kadar yanmış, 10 dakika ara vermiş. 2'nin 2. kuvveti kadar yanmış, 10 dakika ara vermiş şeklinde bu tabela yanıyor. Peki benim toplam sürem zaten 660 dakikaydı. Dolayısıyla 2'nin kuvvetlerini tanıyorum ben. 2'nin 9. kuvveti 512 yaptığından dolayı bir de molalarla daha önce geçen süreyi topladığımızda 660 zaten geçeceğini söyleyebilirim. O zaman biz 2'nin 8. kuvveti kadar yandığını düşünüp 10 dakika ara verdiğine göre işlemimizi yaparsak bakın 2'nin 0. kuvveti, 1. kuvveti, 2. kuvveti, 8. kuvvetine kadar 9 defa bu tabela yanmış. Dolayısıyla 9 defa da ara vermiştir. O zaman 10 dakikalık ara 9 kez verildiğine göre 90 dakika ara verilmiş. Zaten süremiz 660 dakikaydı. 90 dakikayı çıkarırsam 570 dakikada bu tabela açık kalmıştır diyebilirim. İkinci sorumuz. Burada bir video gösterilmiş. Bakın sol alt köşedeki zaman videonun izlenen kısmını, sağ alt köşedeki zamanda videonun kalan kısmını gösterir. Ben bunun ikisini toplarsam 10 dakika 21 saniye video izlenmiş. 6 dakika 19 saniye 19 saniye videonun kalan zamanı. Toplarsak bakın biliyorsunuz zaman sorularında saniyeler kendi arasında, dakikalar kendi arasında toplanır. Yani 16 dakika 40 saniyelik bir videomuz vardır diyebiliriz. Sorumuz şunu söylüyor. Aşağıda kalan süreleri verilen videodan İzlenme sürelerini bulduğunuzda dakikayla saniyesinin aralarında asal olduğu süreyi soruyor. Hemen D şıkkından başlayalım isterseniz. 16:40 bu kadar süresi vardı videomuzun. Ben 13:51'i çıkarırsam, peki yine zaman sorularını çıkarma işlemi, tekrar söylüyorum. Bildiğimiz çıkarma işlemi gibi değil. Saniyeler kendi arasında, dakikalar kendi arasında çıkarılır. 40 saniyeden 51 saniye çıkmaz. Buradan bir dakika aldım. Yani o da 60 saniye yapar. Toplarsam 100 saniye. 51 saniye çıkarsa 49 saniye kalır. Burada 15 dakika kaldı. 13 dakika çıkarsa 2 dakika kalır. Bakın dakika ve saniye kısımları aralarında asaldır. Cevap Denizli olur. Üçüncü sorumuz. Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Bakın kalın demirlerin bir tanesi 35 kilogram, ince demirler 25 kilogramdır. Bu demirler kütleleri toplamı eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demir olacak şekilde paketlenmektedir. Yani bunun bir ekok sorusu olduğunu gördüm. Ben 35 kilogramlık demirle 25 kilogramlık demiri birbirine karıştırmadan eşit kütleli paketler oluşturmak için ekoklarını bulmam gerekir. Her ikisi 5'e bölünür 7, 5'e bölünür 5. Şu tek başına 5'e bölünür. 7'yi tek başına 7'ye bölersem 1. Yani bunların ekokları 175 kilogrammış veya 175'in katı olmak zorunda. Bu ne? Bir paketin kilogramı. Sorumuz şu şekilde devam ediyor. Bu paketler 18 ton yük alabilen bir tıra koyulduğunda en çok 10 tane yüklenebiliyormuş. 18 ton biliyorsunuz 18.000 kilogram yapar. 18.000 kilograma siz 10 tane paket koyabiliyorsanız eğer, 10 tane paket koyabiliyorsanız demek ki bir paket en fazla 1800 kilogram yapmak zorunda. Bizim bir paketimiz ne kadardı? 175'in katıydı. Dolayısıyla biz 1800'ü geçmeyecek şekilde 175'in 10 katını alabiliriz. Dolayısıyla bir paketimize 1750 kilogram diyebiliriz. Şimdi sorumuza gelelim. İnce demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır? Peki ikisi de 1750 kilogramdı. İnce demirler biliyorsunuz 25'er kilogramdı bir tanesi. 25'e bölersem kaç tane demir olduğunu bulurum. Bu kalın demirlerin bulunduğu paketler de 1750 kilogramdı. Bunu da 35'e bölersem kaç tane demir olduğunu bulurum. 1750 25'e bölersem 70 tane. 1750'yi 35'e bölersem 50 tane. Demek arasındaki fark 20 tanedir deriz.
Dördüncü sorumuz. Aşağıda birer yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu 9 kart vardır. Bu kartlardan biri ters çevrilmiş, üzerinde yazan doğal sayı görünmemektedir. Sadece bir asal çarpan olanlar siyaha, iki asal çarpan olanlar maviye, 3 asal çarpan olanlar kırmızıya atılacaktır. O zaman bakalım. 19 zaten asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı var. Dolayısıyla siyah kutuya atılacak. 81'i çarpanlarına ayırdığınızda 3'ün 4. kuvveti olur. Yani bir tane asal çarpanı var. Bu da siyah kutuya atılacak. 105'i çarpanlarına ayırdığınızda 3 çarpı 5 çarpı 7. Yani 3 tane asal çarpan olduğu için bakın kırmızı kutuya atılacak. 96 32 çarpı 3'tür. Yani 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'tür. 2 tane asal çarpan olduğu için mavi kutuya atılacak. 24 3 çarpı 8 yani 8 2'nin küpü olduğundan asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2 tane asal çarpan olduğu için bu da mavi kutuya. 18'de 3'ün karesi çarpı 2'dir. Yani 2 tane asal çarpan olduğu için mavi kutuya. 128 2'nin 7. kuvveti olduğundan sadece bir tane asal çarpanı var. Dolayısıyla siyah kutuya. 30 da 2 çarpı 3 çarpı 5. 3 tane asal çarpan olduğu için kırmızı kutuya atılacaktır. Son cümlemizi okuyoruz. Son durumda başlangıçta boş olan kutulardan her birinde eşit sayıda kart vardır. O zaman baktığımızda 1, 2, 3 tane siyah kutuya atılan kartımız var. 1, 2 tane kırmızı kutuya atılan kartımız var. 1, 2, 3 tane mavi kutuya atılan kartımız var. Dolayısıyla şu kesinlikle kırmızı kutuya atılmalı ki eşit olsun. Yani 3 tane asal çarpanı olan bir sayı olmak zorunda. A şıkkına bakalım. A şıkkını siz çarpanlarına ayırdığınızda 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 gelir. Yani 3 tane asal çarpanı vardır. 5. sorumuz. Bir emlakçı toplam 8'in 5. kuvveti metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir araziyi dikdörtgen biçimde 8 eş parçaya ayırıyor. Evet, şu şekilde 8 eş parçaya ayırıyor. Peki ben buradan toplam alan 8'in 5. kuvveti. Bunu 8 parçaya ayırdığına göre 8'e bölersem bir tanesinin alanını bulurum. Peki bunun da tabanları aynı olduğundan dolayı şu üsler çıkarılır. Yani bir tanesinin alanı 8'in 4. kuvvetidir. Peki şıklara baktığımızda hep 2'nin kuvveti şeklinde verilmiş. O zaman bunu da 2'nin kuvvetine çevirirsem 8 2'nin küpüdür. Bir de 4. kuvveti var. 2'nin 12. kuvveti yaptı. Bir tanesinin alanı.
Bana bir tanesinin uzun kenarını 4'ün 4. kuvveti vermiş. Yani o da 2'nin karesinin 4. kuvvetinden 2'nin 8. kuvveti yapar. Bize bunun kısa kenarını soruyor. Dolayısıyla x ile 2'nin 8. kuvvetini çarparsam 2'nin 12. kuvveti yapar. Karşıya bölü diye geçtiğinden dolayı 2'nin 12. kuvvetini 8. kuvvetine bölerim. Tabanlar aynı olduğundan yine üsler çıkarılır. Dolayısıyla 2'nin 4. kuvveti gelecektir. Altıncı sorumuz. Aşağıda EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarındaki dijital platformlar verilmiş ve aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı gösterilmiştir. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Şimdi Zeynep'in hangi sınıfta olduğunu bulalım. Eğer ilkokul 1'de ise bakın 5 gün boyunca 1, 2, 3 ders matematik görmüş. Eğer ortaokul 5. sınıftaysa 1, 2 ders matematik görmüş. Eğer lise 9. sınıftaysa 1, 2 ders matematik görmüş. Dolayısıyla buradan ben Zeynep'in ilkokul 1'de olduğunu anlayabilirim. En çok matematik dersinin görüldüğü için. Buradan Zeynep hangi platformu takip ederse rastgele çekildiğinde bu platformun çift sayı olma olasılığı, kanal numarasının çift sayı olma olasılığını soruyor. İşte Zeynep ilkokul kanallarını takip etmeliydi. Burada 5 tane kanalımız var. Bunlardan kaç tanesinin kanal numarası çifttir? 2 tanesinin bakın kanal numarası çift olduğu için olasılığımız da 2 bölü 5 olacak. 7. sorumuz. Evet bakın ilginç bir bisiklet vermiş. Kare tekerlekli bir bisiklet. Bu bisikletler normal düz yolda ilerleyemezken bakın şekildeki oluşturulan sistemle ilerleyebilir. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzeyinin alanı 1125 cm kare. Evet biliyoruz ki gençler bir karenin alanı verilmişse kenarını bulmak için bir karenin alanı verilmiş, kenarını bulmak için ben bu alanın kare kökünü almak zorundayım. İşte alanı a kare olduğundan kenarını bulmak için kare kökünü alırım. Yani a dediğimiz sayı kök 1125'in sonucuna eşittir. Bunu siz asal çarpanlarına da ayırabilirsiniz veya eğer görebiliyorsanız 1125 225 çarpı 5'tir. 225'te 15'in karesi olduğu için dışarıya 15 diye çıkar. Yani bir kenarı 15 kök 5 olur.
Bu platform bisikletin tekerlerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçiminde yüzeyinin uzunluğuna eşittir. Bakın bunlar yarım silindirlerin yarım daire olan şuradaki yüzeylerin üzerinde kayarak ilerliyor. Dolayısıyla bu 15 kök 5 işte bu yarım dairenin şu uzunluğuna eşitmiş. Peki biz dairenin çevresini 2 pi r olduğunu biliyoruz. Yarım daire olduğu için 2'ye böleceğim. Bu da 15 kök 5 yapacak. Sadeleşmelerimizi yapalım. İkiler sadeleşti. Pi'de 3 almam gerektiğini söylemiş. 3R 15 kök 5 ise bizim yarıçapımız 5 kök 5'tir. Buradan AB arasındaki uzunluğu soruyor ve 30 tane yarım silindirden, yani şu yarım daireden oluştuğunu da gördüm. Peki biz yarıçapı 5 kök 5 bulduğumuza göre bu yarım dairelerin iki uç noktası arasındaki uzaklık bakın 10 kök 5 yapar. Peki bu 10 kök 5'ten kaç taneymiş yan yana dizilmiş olarak? 30 taneymiş. Dolayısıyla AB arasındaki mesafede 300 kök 5 olacaktır. 8. sorumuz. Evet. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteniyor. Buradan bazıları kulüplerini seçmişler. Bakın kaç tane kulüp seçmeyen öğrenci var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane kulüp seçmeyen öğrenci var. Şimdi bu boşlukları öğretmenleri bir kağıda yazıp torbaya atılıyor ve herkes bir kağıt seçiyor. Buna göre ilk çeken kişi Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Bakın tiyatro kulübünün adının yazıldığı kaç kart var? 4 kart var. Toplam 16 kart içinde 4 bölü 16 olasılıkla tiyatroyu seçmiş olur. Sadeleştirirsek de 1 bölü 4 yapacaktır. 9. soru. Evet, yine bir daire ve sütun grafiği beraber verilmiş. Okuyalım. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiş. Aşağıda daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise yüzde kaçının defolu olduğu verilmiş. Buna göre gençler orantımızı biliyorsunuz, daire grafiğinin tamamı 360 derecedir. Orantımızı buna göre kuruyorduk. Ama burada toplam ürün 3600 tane olduğu için orantıya gerek yok. Zaten 360 derecelik dairenin tamamı 3600 ürüne eşitse bakın açının 10 katı kadar ürün olduğunu hemen söyleyebilirim. Dolayısıyla bakın kazak 50 derece ise 10 katı 500 tane kazak üretilmiştir derim. Buradan Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defoluymuş. Şimdi gömlek sayısını bilmiyorum. Gömlek sayısı x olsun. Ben x tane gömleğin bakın %15'inin defolu olduğunu buldum. %15'i defoluymuş. Defolu sayısında 135 vermiş. Sadeleştirelim. Bakın şunu 15'e bölersem 1, 135'i 15'e bölersem 9. İçler dışlar çarpımından 900 tane gömlek üretilmiş. Peki açımız neydi? Bunun onda biriydi. Yani şu gömlek olan açı 90 derecedir. Devam edelim. Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Peki pantolon sayısı da belli değil. Y olsun. Baktığımız zaman Y'nin yani üretilen pantolonların %10'u defoluymuş. %10'u defoluymuş. Bu da kazakların defolu olan kazaklara eşit. 500 tane kazağımız üretilmişti. Bakın kazakların %20'si defolu olduğu için bunun %20'sine eşitmiş. Sadeleştirelim bakın. Şu paydaki yüzler sadeleşir. Şu 10 ile 20 sadeleşirse 2 kalır. Dolayısıyla pantolon sayısı 1000 tanedir derim. Dolayısıyla 1000 tane pantolon varsa pantolon açısı bunun onda biri olduğundan dolayı 100 derece olacaktır. Toplam 360 derece ise eteklerin kaç derece olduğu ortaya çıkar. 100, 190, 240. Eteklere o zaman 120 derecelik bir açı kalır. Dolayısıyla 10 katı olduğundan 1200 tane de etek üretildiğini söyleyebilirim. Sorumuz son olarak şunu söylüyor. Mart ayındaki eteklerin ne kadarı defoldur diyor. O zaman ben 1200 tane etek üretildiğini buldum. Eteklerin de bakın %5'i defoluymuş. %5'ini alırsam şu 2 0 sadeleşir. 5 çarpı 12 60 tane eteğimiz de defolu olacaktır. Son sorumuz. İki tane çark vermiş bakın. Bir tanesi saat yönünün tersine doğru, bir tanesi de saat yönünde dönüyor. Peki bu düzenekte 5 eşit parçadan oluşan birinci çark bir tam turunu 10 saniyede tamamlıyor. Zaten 5 parçası olduğu için her bir parçayı 2 saniyede tamamladığını söyleyebilirim. İkinci çarkımız ise bir tam turunu 12 saniyede tamamlıyor. Bunun da 6 bölmesi var. Yine bu da bir parçayı 2 saniyede tamamladığını söyleyebilirim. Buradan aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduğunda üçgen biçimdeki ibrelerin uçlarındaki gösterilen bölmelerde yazılı cebirsel ifadelerin çarpımları da ortaya yazılıyormuş. Buradan diyor ki çarklar 14 saniye sonra durmuşlar. Buna göre durdukları cebirsel ifadeleri çarpıp ortaya yazacağım. Bunların katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı kaçtır diyor. O zaman Birinci çarkımız 10 saniyede bir zaten başladığı noktaya geliyordu. 14 saniye olduğu için fazladan 4 saniye dönecek. Dolayısıyla her bir parça 2 saniye tamamladığına göre ve saat yönünün tersine döndüğüne göre ikinci saniyede sarıyı gösterir. Dördüncü saniyede şu x eksi 4'ü açık sarıyı gösterecektir. Birincisi x eksi 4 olur. İkincisine bakalım. Bu da bir tam turunu 12 saniyede tamamlıyordu. Dolayısıyla 14 saniyenin 12. saniyesi de başlangıç noktasına gelir. Bu da saat yönünde döndüğü için fazla olan ikinci saniyede de bakın yine açık sarı yani x eksi 3'ü gösterecektir. Şimdi gençler bu cebirsel ifademizin katsayılar toplamıyla sabit teriminin çarpımını soruyor. Bu soruyu biz iki türlü çözeriz. Birincisi tek tek çarparız. X kare eksi 3x eksi 4x artı 12. Düzenlersem x kare eksi 7x artı 12 olacaktır. Şimdi katsayılar toplamı. Katsayılarımız bakın 1, eksi 7 ve 12'dir. Toplarsam katsayılar toplamını 6 ederim. Sabit terimimiz ise bakın sabit terimimiz yanında değişken olmayan terimdi. Bu da 12'dir. Bizden sabit terimle katsayılar toplamının çarpımı istiyor. Çarparsak da 72 elde ederiz. Peki bunun ikinci çözüm yolu nasıldır? Şimdi burada çok fazla belki ihtiyacınız yok gençler. Ama bu yolu bilmenizde fayda var. Şimdi çarpım durumunda, toplam durumunda çok karışık bir cebirsel ifade verilip bunun sonucunda elde edilen cebirsel ifadenin katsayılar toplamını veya sabit terimini soruyorsa hiç işlemi yapmadan, yani şu hale getirmeye çalışmadan başlangıçta bu katsayılar toplamı ve sabit terimi bulabilirsiniz. Nasıl? Katsayılar toplamı için başlangıçta değişken gördüğümüz yere 1 yazabiliriz. Sabit terim için ise yine işlem yapmadan başlangıçta değişken yerine 0 yazarak direkt sonuçta katsayılar toplamı ve sabit terimi elde edebiliriz. Hemen bakalım. Şu işlemi yapmadan bakın x yerine 1 yazarsam birinci çarpandan eksi 3 gelir. İkinci çarpandan eksi 2 gelir. Çarparsam bakın direkt katsayılar toplamı 6 bulurum. Yine sabit terim için çarpma işlemini veya herhangi bir işlemi yapmadan x yerine 0 yazarsam birinci çarpandan eksi 4, ikinci çarpandan eksi 3 gelir. Buradan da sabit terimimizin 12 olduğunu bulurum. İşte bunun ikisini yine çarpımını soruyor. Cevap 72 olacaktır. Evet gençler, umarım anlamışsınızdır. Kolaylıklar diliyorum. Çalışmaya devam.